Ne düşünüyorsun? Şu anda bir canın sıkkın gibi. Ya ilk tam birisine ne düşünüyorsun diye sormak çok saçma ya. Ayrıca nezaketsiz de bir şey ya. Kusura bakma. Bence öyle. Niye abi? Abi birincisi bu çok kişisel bir şey. İkincisi bunu anlatması çok zor. Üçüncüsü hiçbir zaman insanın kafasında böyle yetbare kristal top gibi parlayan tek bir düşünce olmuyor. Yani şimdi sen sorup da bok edene kadar benim aklımın bir köşesinde Days No Sunshine Ranch Zone şarkısı çalıyordu. Birazcık bu akşam neye yiyeceğiz acaba? Sandviç mi yiyeceğiz? Makarna mı yapsak? Sulu yemek yemiyoruz, yememiz lazım. Düşünceleri birlikte. De. Onun haricinde benim eski ev sahibim biliyorsun. O ev sahibiyle kafamda hayali bir tartışma yaşıyordum yani. Hatta kazanmakta da üzereydim o tartışmayı. O yüzden ne düşünüyorsun? Sen e, bildiğin Ne düşünüyorsun? Şey, bilmiyorum ki ne düşünüyorum. Ne düşünüyorsun diye düşünüyorum. Ne düşündüğümü düşünüyor oluyoruz. bu sırada. İşin içinden çıkamıyordu sonra.